Merhaba arkadaşlar. Şimdi bugünkü dersimizde en son ne yapmıştık? İstatistikleri yapmıştık admin panelinde. Şimdi de kullanıcı sisteme girdiği zaman kullanıcı, yani adına soyadına tıkladığı zaman orada bilgilerini güncelleme alanı ve şifre değiştirme alanı gelsin. Onu yapalım. Onun için yeni bir controller oluşturacağım. Geliyorum eShop katmanına. Buraya ne diyelim? User controller diyelim. User olsun. Daha sonra buraya data context'imi veriyorum. Şimdi ne yapalım? Layout'umu açacağım. Kullanıcı tasarım olan layout'umu, kullanıcı temamın layout'unu açıyorum. Burada bizim session'dan ad ve soyad çekiyorduk. Buranın href'ine geliyorum. Kullanıcı adı soyadına tıkladığı zaman bu sayfaya git. User controller içerisindeki index sayfasını aç diyorum. Şimdi bu user index sayfasını yapalım. Burada ne olacak? Kullanıcının bilgileri gelecek. Evet, şöyle yapalım. Burasının adını update yapalım. Daha sonra layout'umu da index değil de user güncelle olarak, yani update olarak ayarlayalım. Şöyle yapalım sonra. Burada ben kullanıcı update'te ne yapmam gerekiyor? Öncelikle otantike olan kullanıcıyı bir bulalım. Var username ne diyeceğim? Eşittir. Şöyle diyeyim. Benim session mailimden otantike olan kullanıcı mail adresiyle giriyordu. Account'ta şöyle yapmıştık. Ne demiştik? Mail adresiyle giriyordu. Otantike olan kullanıcı mailini tutuyorduk. Ben de şöyle yapayım. String, şöyle parantez açacağız önce. İçerisine string otantike olan kullanıcıyı session'dan gelen session mail adresine göre kontrol et. Daha sonra var değerler eşittir db nokta users tablosundan bir arama işlemi yap. First or default diyerek. Şunu yapalım.
X nokta email eşit eşittir otantike olan kullanıcının bilgisiyle, yani yukarıdan gelen username otantike olan kullanıcının mail adresini tutuyordu. Orayla eşitliyorum bu mail adresini. Kullanıcı tablomdaki mail adresini otantike olan session'daki mail adresiyle giren kullanıcının mail adresiyle eşitlemiş oluyorum. Yani veri tabanındaki mail alanımı session'dan oturumu açan kullanıcının mail adresiyle eşitledim şu anda. Daha sonra ne yapacağım? Return view deyip bu bilgileri, değerlerden gelen bilgilerimi view'e gönderiyorum. Tabi altta da view vardı, onu silelim o zaman. Daha sonra update sayfasını yapalım. Bu getirme işlemi olacak. Kullanıcının bilgilerini buraya getireceğiz. Bu şöyle layout kullansın mı diye düşünüyorum da. Evet, devam ediyorum. Burada bir layout kullanmayalım. Ekle diyorum. Şurayı kaldırıyorum. Buraya modelimizi dahil edelim. Modelimiz bizim user'ı tutacak. Entity layer nokta entities nokta user diyorum. Daha sonra tasarımımızı yapalım. Form etiketi açıyorum. Metodu post olduğunda çalışacak form. Daha sonra içerisine bir container açıyorum. Yani sağdan soldan hizalasın yani. Bootstrap'ın container class'ını veriyorum. Daha sonra bir B R ile boşluk bırakıyorum. Alt satırdan devam edin diyorum. Alt satıra da form etiketlerimi açacağım. Form group class diyorum önce. Form group. Daha sonra daha sonra form grubun içerisine giriyorum. Buraya bir label atalım. Label'ımızda kullanıcının adı yazsın. Alt tarafta bir input atalım. Kullanıcının input ile girdiği değerleri kontrol edelim. Text olacak. Yani kullanıcı bir yazı yazacak. Class'ına form control diyelim. Bootstrap'ın form etiketini veriyorum. Form control. Form control'ü buraya veriyorum. Daha sonra name'ine, daha sonra name alanına ne diyeceğim? Users tablomdaki, önce users tablomu açayım. Kolonlarım yanlış olmasın. Sütunları. Users tablosundaki adı alalım. Name alanı user tablomdaki name alanı ile eşit olacak diyorum.
Daha sonra bunun value'su olacak. Yani kullanıcının bilgileri buraya gelecek. O bilgilerini görecek adını. Oradan düzenleyecek. Modelin name olacak. Daha sonra bu form grubun dışına çıkıyorum. Daha sonra bu form grubu kopyalıyorum olduğu gibi. Alt tarafa iniyorum. Alta yapıştırıyorum. Burası da soyadımı tutsun. Name'i veri tabanındaki surname. Surname'imin neyisi küçük mü büyük mü kontrol edeyim. Büyükmüş. Surname. Burası da value ile kullanıcının soyadını alsın diyorum. Daha sonra bunun da altına bir kere daha yapıştırıyorum. Burası ne olsun? Kullanıcının kullanıcı adı olsun. Bakayım bir. Kullanıcı adı mı? Kullanıcı adını alalım. Buraya kullanıcı adı. Kullanıcı burada kullanıcı adını görüntülesin. Daha sonra değiştirdiğinde, güncellediğinde de güncelleyecek zaten. Post'ta çalışacak. Update'in post'unu da yazacağız birazdan. Burası user name. Username'i de kontrol edin. Veri tabanında adı neyse büyükmüş. Tamam. Value'den de kontrol edebiliriz. Username olarakmış. Alt tarafa yapıştırıyorum. Burası email olsun. Burası da email. Hemen value kısmına kullanıcının email'i yazdır, yazdırılsın. Yani yazılı bir şekilde gelsin diyorum. Bunun altına da kullanıcının şifresi. Şifresinin tipi ne olsun? Password olsun. Email tipi de ne olsun? Email formatında girilsin. Daha sonra evet, burası unutmayalım, password yapalım. Alt tarafa şunu kopyalayayım. Alt tarafa geliyorum. Burası da ne olsun? Kullanıcının şifre tekrarı olsun. Burası re-password. Şurayı da unutmuşuz. Burayı da password yazalım. Tamam, burası da re-password olacak. Daha sonra bunun dışına çıkıyorum. Bir tane buton koyuyorum. Tipi submit olacak. Çünkü tetikleme işlemi yapacak. Daha sonra class'ı ne olsun? B T N B T N primary. İçerisine de ne yazsın? Güncelle yazsın. Tamam. Sayfa tasarımım şu anda oldu. Bir de user tablosunda validation kontrollerimiz vardı. Hani boş geçilemez falan kontrol ediyorduk. O validation kontrollerini de burada işleyelim. Nasıl işleyeceğiz? Şu şekilde. Input'un altına geliyorum. Benim hazır bir yerde yapmıştık bunları zaten. Oradan kopyalayabiliriz. Admin Products ya da Category Create'den alalım. Şu şekilde validation kontrolümüzü alıyorum. Burası zaten name olacak.
Burası da surname alanı. Burası da username alanı için. Burası email alanı. Burası şifre alanı. Burası da şifre tekrar alanı için olacak. Tamam, validation kontrollerini de sağladık. Daha sonra user controller'ıma geliyorum. Buraya sen getirme sayfasını yaptım şu anda. Getirme sayfasında bir post işlemi olacağını söyledim. Burada form etiketinde. O post işlemi ne, nerede olacak? Aşağıda tanımlayacağım. Post işleminde olacak. Buraya geliyorum. Public action result update'imi bir de post olacak diyorum. Form metodun post olduğunda çalışacak demiştim. Bunu da postunu yazalım. Şimdi postumda ne olacak? Öncelikle devam edelim. Şimdi öncelikle kullanıcıyı yine bulduralım. Hatta direkt şuraya alayım kullanıcıyı buldurmak için. Şurayı yapıştırıyorum. Daha sonra şurayı da olduğu gibi alıyorum. Burada da kullanıcıyı ne yapıyorum? Öncelikle şurada şöyle diyelim. Users tablosundan bir şart yaz. Şartım kullanıcının ta-, users tablosundaki email alanı otantike olduğu mail alanıyla, yani şurada otantike olan mail adresini tutuyorduk yani session'da. O alan ile eşitse ne yap? First or default ile gelen değeri ara ve bul diyorum. Daha sonra tek tek atamalarımı yapalım. Tabii öncelikle şuraya da bir parametre geçmemiz gerekiyor. Users tablosundan. User dedikten sonra altını çiziyor. Kontrol nokta ya da ampule tıklayarak using'ini veriyorum. Entity Layer Entities alanında olduğunu söylüyorum bu user tablomun. Daha sonra buraya user'dan bir data geçiyorum. Ve daha sonra ne diyeceğim? Burada ne demişim? Değerler olmasın burası. User olsun. Daha sonra bu alanımdan gelen, user alanımdan gelen, users tablosundan gelen name alanım kullanıcının datadan geldiği, yani kullanıcının girdiği alan ile eşitliyorum.
Yani ne yapıyorum? Veri tabanındaki name alanım, user'ın benim veri tabanındaki alanlarımı tutuyordu. Yani user tablomu tutuyordu. User'ımdan gelen name alanım kullanıcının girdiği name alanı ile eşitse eşitliyorum. Daha sonra user nokta surname, datadan gelen surname. Zaten bunları yapmıştık daha önce de. User nokta email, kullanıcının girdiği email alanı ile eşitleyecek. User nokta password, datadan gelen password. User nokta repassword, datadan gelen repassword. User nokta username, datadan gelen username ile eşitliyorum teker teker. Daha sonra girilen değişikliklerimi veri tabanına kaydet. Return redirect to action ile bilgilerimi güncelledikten sonra beni index action result, neredeki index action result'ı atacaksın? Home controller diyorum. Beni ana sayfama atsın. Tam şu anda güncelleme işleminde çalışıyor olacak. Test edelim. Şu user tablomu kapatayım. Şu account'u da kapayım. Layout'umu da kapıyorum. Home index'ten bir çalıştırayım. Şöyle home index'ten bir çalıştırıyorum. Şuradan gelişmiş diyorum. İlerle diyorum.
Sayfamın açılmasını bekliyorum. Evet, sayfam açıldı. Önce bir giriş yapalım. Kullanıcı kişimizle sisteme bir otantik olalım. Evet, burada adına soyadına session'dan gelen ad soyadı gördüğünüz gibi user update alanına gidiyor. Tıkladığım zaman update sayfamı bana açtı. Bilgilerimi taşımış bir şekilde value'dan bilgilerimi taşıdı. Sayfa kötü olmuş. Bunun neden olduğunu hemen göstereyim. Update'e gidiyorum. Burada Bootstrap'ımı tanımlamadım ben. Bootstrap'ım yok. Hani Bootstrap'ın form class'larını kullanıyorum burada. Container, class, input'umun form control. Burada gördüğünüz gibi kötü bir görüntü sağlıyor bu inputlarım. Bunların Bootstrap'ın form control class'ını geçtiğimiz için benim burada Bootstrap'ı tanımlamam lazım C S S'ini ki Bootstrap'ımı görsün. Şuradan eShop katmanındaki C S S alanına geliyorum. Bootstrap min C S S'i tutup sürüklüyorum. Daha sonra sayfamı yenilediğimde burası düzelecek. Evet, gördüğünüz gibi tasarım olarak bir anda güzel oldu. Az önce kötü bir görüntü vardı. Bootstrap'ı kullandığımız zaman Bootstrap'ı kullandığımız zaman gördüğünüz gibi nasıl sayfa tasarımı güzelleşti. Bootstrap'ın class'ını kullandığım için burada form group, container, class falan kullandığım için Bootstrap min C S S'imi dahil etmezsem görmüyor. Gördüğünüz gibi sayfa güzel bir şekilde geldi. Input'umun value kısımlarından buraları çekti. Mesela adını Murat Can olarak değiştiriyorum. Güncelle diyorum. Home index atarsa başarılı. Home index'e attı. Tekrardan Murat Bağcı'ya geliyorum. Gördüğünüz gibi adı Murat Can olarak değişmiş. Ve burayı tekrardan şimdi Murat çıkış yapıp tekrardan girersem Murat Can Bağcı olarak olduğunu görmüş olacağız. Gördüğünüz gibi adı Murat Can, soyadı da Bağcı.